İzmir, our city, which has hosted many civilizations, has managed to stay young despite its eight thousand five hundred years of history in the land where democracy was born. A free city where young people can breathe, and a city which breathes with young people. Now, the journey of İzmir to become the European Youth Capital begins. With our motto, the young will be good for each other, we carry out all our work together with young people during the candidacy process.
İzmir her genç için bir proje şehridir. İzmir her genç için Avrupa şehridir. Çünkü İzmir'deki gençler kendilerini özgürce bir S T K ile veya bireysel olarak ifade edebiliyorlar.
İzmir aslında Türkiye'de bir gençlik şehri. Çünkü e, gençlerin bir arada olduğu, toplanabildiği, özgürce yaşayabildiği bir şehir.
İzmir genç bir şehir baktığımız zaman. Bu genç şehrin yönetim biçimi de aslında, yönetilme biçimi de genç. E, bu bizim için, gençlik çalışanlar için çok kıymetli. Gençlik örgütlerinin e, mücadelesinin aslında tabanda bir yer bulduğunu ve bunun da yönetimde bir yer bulduğu. Yani aslında birbiriyle çarpan etkili. Yönetimdeki bu anlayış da tabana yansıyor.
Avrupa Gençlik Başkenti adaylık sürecinde İzmir halkı ve kentimizin tüm yerel yönetimleri olarak gençlerimizin yanındayız. İnanıyoruz ki gençler birbirine iyi gelecek. İzmir Avrupa Gençliği'nin buluşma noktası olacak.
İzmir, the voice of youth, the city of the young, will make a difference. Join the Agora of Youth.